Evet arkadaşlar, konuğumuz Gülşah Alan. Doğru bildiniz. O yüzden biraz uzatarak e, heyecan yaratmak istemiştim. Gülşah'la biraz boş yapacağız burada. E, bu arada bir soru cevap daha açmayı düşünüyorum. O yüzden böyle yaratıcı, enteresan sorularınız varsa şimdiden hazırlayın derim. Saat onda görüşürüz.
Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin, hadi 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 hadi.
Uzun olduğu için sesli anlatacağım devamını. Dans kursuna başladım. Sonra ben çok üşengeç bir öğrenciydim. Derslere falan böyle çok gitmezdim. Siz yapmayın. Asla önermiyorum bir <laughs> eğitmen olarak. Sonra bir gün bir farkındalık yaşadım. O farkındalıktan sonra her hafta dans derslerime düzenli gittim. Deli gibi çalıştım. Böyle yapamadım. Psikopattım ben. Aslan burcuyum bir de. Yapamadığım bir hareket olursa ona takardım. Böyle saatlerce aynanın karşısına geçip çalışırdım. Ağlıyordum bazen yapamadığım bir hareket <laughs> olunca falan. O günden beri dans hayatım devam ediyor.
Galiba Zeynepler birbirine karışmasın diye e, birimize Zeynep, birimize Z nokta Oktay yazıyorlardı yorumlarda falan. Sonra o nokta bir süre <laughs> sonra herhalde üşendi insanlar koymaya ve direkt Zoktay yazmaya başladılar. Sanki öyle çıktı yorumlardan falan da.
Şimdi bunu sesli anlatmam <laughs> gerekiyor. Ee, şöyle başlayayım. Biz üç koreografız. Berke Hoca, Ayşegül Hoca, ben ve Manifest kızlarımız altı kişi, zaten zorluk buradan başlıyor. Genelde birimiz iki kız oluyoruz yaparken, bunun kemik dans videosunu çekerken. Genelde bir gece sürüyor koreografi yapmamız. Yani şöyle oluyor, şarkı geliyor, biz şarkıyı dinliyoruz. Önce şarkı bize ne anlatıyor ya da biz ne anlatmak istiyoruz o koreografide iyi bakıyoruz. Sonra mesela bazı imza kelimeleri buluyoruz ve o imza kelimelere imza hareketler düşünüyoruz. Bunu nasıl verebiliriz diye. Önce böyle bir beyin fırtınası. Sonra o beyin fırtınasını yaptıktan sonra ayağa kalkıyoruz. Genelde nakarattan başlıyoruz. Nakarattan yap-, nakaratı yaparken zaten bazı şeyler şekillenmeye başlıyor. Sonrasında aslında tek tek kızları hayal ediyorum. Mesela ben Zeynep'sem o koreografide Zeynep'i hayal ediyorum. Zeynep'e ne yakışır, Zeynep'i nasıl tanımlarız? Hepimiz aslında kızların, kızlara bürünüyoruz. Sonrasında bir şekilde o şekilleniyor. Ee, fikir ayrılığı da oluyor ama gün sonunda yine ortak karara varılıyor tabii ki. Ee, en zorlandığımız koreografi çok güzel bir soru. Bence belki en son Berke Hoca ile olan Rüya olabilir. Çünkü Wings projesi e, global bir iş ve onu yaparken bayağı düşündük aslında. Rüyada bir zorlanmıştık. Ona çok kafa patlattık. Bir de bir düşünüyorum tekrar. Manifest'in metronomu çok hızlı olduğu için Manifest'in nakaratını yapmakta zorlanmıştık. Hani şöyle oldu. Yapacağımız hareketler belliydi ama onu buraya mı koyalım, onu şunu şuraya mı koyalım, orayı, buraya daha mı çok yakışırı çok düşündük Manifest'te de. Çünkü metronomu çok hızlıydı onun da. Şimdi bir K T S'den video atıyorum size. Nasıl yapılıyor?
Sardın mı en başa? Düşmem.
Otuza istiyorum ol Bonnie Mac like kaçalım buradan. Beni ya ya sardın mı?
Ben mesela bu attığım videoda hem Mina'yım hem Esin'im. <laughs> Aslında böyle oluyor. Birimiz iki kıza bürünüyoruz gibi. Ay'a benzer videosu nasıl ortaya çıktı diye bir soru var. Şu şekilde oldu tam olarak. Ben kendi odamda hazırlanıyordum. E, Dominik'teki odalarımızda tek kişilikti ama böyle kapı vardı hani. Bizim galiba Zeynep'le birdi o kapımız. Sonra ben hazırlanırken bir anda Ay'a benzer şarkısı çalmaya başladı. Sonra telefonu random bir şekilde oraya koyduk ve her şey o an gerçekleşti. Nasıl bu kadar patladı o video hiçbir fikrimiz yok. Ama aşırı random gerçekleşen bir olaydı Ay'a benzer videosu da.
E, çok iyi, bayağı kolay gözüküyor işiniz.
Çat kapı hareketi <laughs> şöyle bulundu. Onu Berke Hoca ile yaparken o kafası gelecek kısmında ben random bir şekilde kafamı iki kez vurdum ve aşırı hype'landım buna. Çünkü tam o hareketin yeri aslında o. Sonra böyle baktık birbirimize, Berke Hoca dedi ki aha bulduk. Ve gerçekten de cuk oturdu o hareket oraya, inanılmaz. Yine orası da böyle random freestyle yaparken gerçekleşen bir yerdi. Size biraz da <laughs> koreografların gerçek yüzünden bahsedeyim. Mesela bazen ee, atıyorum Berke Hoca bir hareket istiyor ama mesela biz Ayşegül Hoca'yla o hareketi hiç istemiyoruz oraya. Ve mesela yaparken bilerek o hareketi kötü <laughs> yapıyoruz ki Berke Hoca da sevmesin. Ya da mesela biz bir hareket öneriyoruz Ayşegül Hoca'yla falan. Berke Hoca hiç istemiyor ve böyle o da istem. Bu e, bütün dansçıların arkadaşlar gerçekten tipidir. O hareketi istemezsen o hareketi bilerek kötü yaparsın ki o hareket olmasın. Biraz da koreografların gerçek yüzleri bu. <laughs> Yaparken en keyif aldığım benim şahsi olarak koreografide gerçekten zamansızlık, biliyor musunuz? İlk göz ağrımız diye demiyorum ama böyle şey oluyorum. Zamansızlık be. Ah, çok keyif almıştık onu yaparken. Ve galiba en kolay çıkan koreografi de zamansızlıktı. Ya işin şakası tabii çok zor ama bizim yani Berke Hoca'yla biz K-pop'tan geldiğimiz için hani ikimiz de K-pop'la çok ilgileniyorduk hani. O yüzden böyle en büyük hayallerimizden biri de bir kız grubunun koreografı olmaktı. O yüzden aslında hani kızlar hayallerini yaşıyor, bir bakıma biz de hayallerimizi yaşıyoruz. Çünkü bir de o kadar yetenekli altı genç kız ki ne versek yapıyorlar hani. Yapamadıkları hareket var mı diye düşünüyorum, yok bence.
Yapamadıkları hareket. Hatta bazen şu oluyor. E, zor, orada mesela provada o kadar rahat yapıyorlar ki zorlaştırıyoruz falan hani böyle. O yüzden biz de size teşekkür ederiz. Hani biz de sizle beraber biz de aslında hayallerimizi yaşıyoruz bir noktada.
Benim bir soru dikkatimi çekti. Yüksek ihtimalle yarışma döneminde Berke Hoca'nın sabrını çok <laughs> sınadığımız için böyle bir soru geldi. Diyorlar ki e, manifeste koreografi öğretirken e, provalarda çok zorlanıyor musunuz?
Bence zorlanmıyoruz. Hayır. Çünkü gerçekten ne versek yapıyorlar. Hatta bazen bazı dance break'leri zorlaştırıyoruz. Hani e, pro, bazı şeyler de provaya gidince aslında netleşiyor. Çünkü üç kişi olduğumuz için bazen o görseli altı kişi olmadan hayal edemiyoruz. Ve bazı şeyler provada netleşiyor. Aslında kızların üstüne gördükçe netleşiyor. Ve o kadar güzel bir görsel veriyorlar ki bize. Aslında bir bakıma işimizi rahatlaş, rahatla, rahatlatıyorlar yani.
Ya tabii bir de artık hani yarışma döneminde olmadığımız için hani yirmi dört saatiniz var gibi bir hani kısıtlamamız da olmadığı için koreografilere çalışma zamanımız da oluyor. Yani aslında hani o yarışma dönemindeki zorluklar, işte yetiştirememe, o kadar hızlı öğrenememe gibi şeylerimiz zaten olmuyor. Bir de hani çok alıştık yani biz de. Artık hani oturuyor da vücudumuza herhalde. O yüzden o, biz de o kadar zorlanmıyoruz tabii. Ya benim B on ikimin sınırlarını <laughs> zorlayan sorular geliyor. Ya sen Elements'e geldiğinde tanıştık. Evet, çünkü biz dışarıda değil Elements'te tanışmıştık. Ya gerçekten hocalarımız mimar gibi falan çalışıyor yani. Şu programı ilk açtığında bize bakın hani burada yerleşimleriniz var falan dediğinde Berke Hoca hepimizin şaşkınlığını hatırlıyorum yani. Hiçbir şey de anlamamıştık ilk başta. Baya böyle bütün paternlerimizi vesaire her şeyi oraya kodlamış ya.
Ya ben bu soruyu gerçekten çok zorlanıyorum cevaplarken. Ee, yani bilmiyorum ya, hepsini çok seviyorum. Çok yani ayırt edemiyorum. Mesela Zamansız'da dans ederken çok keyif alıyorum. Snap'in zaten yeri çok ayrı. Manifest çok ayrı. Ya, ya hepsini şu an hani evde hala böyle kalkıp kalkıp Rüya'nın koreografisini falan yapıyorum. Gerçekten ayırt edemiyorum ama illa bir cevap vermek zorunda isem sanırım ee, bilmiyorum ya. Sanırım <laughs> Snap. Snap diyeceğim buna. Her şeyde favorime Snap cevabı veriyorum. Ya çok tatlı bu videoda Fatime var. Fatime de Big Five'ın yeni sezonuna katılmış. Ee, yeni yarışmacılar arasında onu da izleyeceğiz. Buradan ona da başarılar dileyelim. Çok tatlı bir an bence.
Biz e, <laughs> bu Wings olayı çıktıktan sonra hemen Ayşegül Hoca, Berke Hoca ve ben tabii ki kanat sipariş ettik. <laughs> Ve o kanatlarımız geldi. Videoyu gördünüz mü? Atarım şimdi birazdan. Bir de onun bizde tabii ki Berke Hoca'nın evinde bir video var. Ve gerçekten o kanatlarla dans etmek çok zor arkadaşlar. Biz bunu anladık. Hemen atıyorum.
Çok var hem de. <laughs> Mesela biz e, Ayşegül Hoca'yla simetriyiz. Yani ben sol sahnenin solundayım. O da hemen benim sağımda. Biz hep aynı yerlerde dururuz. Birimiz solda, birimiz sağda ve artık Ayşegül Hoca'yla öyle bir erişime geldik ki ben tek bir bakışından ne demek istediğini anlayabiliyorum. O da benim gibi aynı şekilde. Benim bakışımdan ne demek istediğimi anlayabiliyor. Bazen böyle sahnede hani insanlık hali olmamız gerekenden farklı bir yere gidebiliyoruz ve orada önemli olan şey aslında senin partnerini çok iyi takip edebiliyor olman. Mesela ben yanlış bir yere mi geçtim? Hemen onu Ayşegül anlar ve benim olduğum yere gelir. Aslında önemli olan şey sen partnerinle, simetrinle aynıysan hiçbir problem yok. Atıyorum hani direkt kafanı çevirip bakmaktan bahsetmiyorum ama bir göz ucuyla bile partnerine baktığında aslında bu da hani biraz sahne hakimiyetinden ve çok fazla e, deneyimden geliyor. Ama bir süre sonra onu anlayabiliyorsun. Mesela biz bir, bir Ayşegül'ün ben bir kaşından bile <laughs> ne demek istediğini anlayabiliyorum artık aslında. O yüzden şu an sahnelerde işimiz çok rahat çünkü bir de birbirimize güveniyoruz. Mesela çıkmadan önce bir kafamızla çok çaktırmadan bir göz işareti yaparız ve sahneye çıkarız gibi böyle ufak trikler. Çok fazla bunu belli etmeden aslında seyircinin gözüne sokmadan kendi bazen konserler sahneden önce kuliste anlaşıyoruz mesela. Bir atıyorum ben bir yavaş adım attığımda o da onu yapıyor. Sonra aynı senkronda sahneye giriyoruz gibi. Aramızda böyle ufak triklerimiz var bizim. Sahne içinde de mesela atıyorum birimiz çok açıktayız, birimiz çok kapalıyız. Onu hemen gözetip mesela atıyorum ben de açıyorum ya da mesela Ayşegül kapatıyor gibi. Ve ufacık kaş göz hareketleriyle aslında anlaşabiliyoruz. Bu da hani zaten yavaş yavaş hani sahneye çıktıkça oturan bir şey. Ama önemli olan şey senin partnerinle, simetrinle aynı şeyi yapabiliyor olman. Atıyorum hani ben yukarıdaysam o aşağıdaysa evet orada bir hata var bariz ama mesela yukarıda olmamız gerekiyor ama simetrim aşağı indi benim. O an kafası karıştı. Ben de onu aşağı inersem hiçbir problem olmuyor zaten. Yani gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Şu an Zeynep nasıl biriyse hep böyle biriydi. Hani hep mesela kahve içerdi. Atıyorum beraber kaldığımızda yemek videosu çekerdik, kahve videosu çekerdik biz. Hani kahve, bir tane var zaten öyle bir videomuz. Hani şu an nerede bilmiyorum ama öyle bir anımız var. Ya da hep mesela edit yapmayı çok severdi falan. Okulda da eli çok hızlı. Video editlemede. Tiflis vlogu nerede bilmiyorum arkadaşlar, <laughs> bana sormayın. Ama genel olarak video editleme konusunda da çok hızlıydı ve hep böyleydi yani. Kara- karakteri şu an neyse zaten önceden de Zeynep buydu yani. Hani o yüzden benim gözlemlediğim hiç öyle bir değişim yok. Yani karakterinde şu çok değişti diyebileceğim bir şey yok. Zaten Zeynep böyle bir kızdı. Hani çalışkandı bu arada, hep çalışkandı. Mesela derslere falan da çok girerdi Zeynep. Elements'teyken. Hep çalışırdı da- dans. Ben hep Zeynep'i bir derste hatırlıyorum yani hani. Hep zaten böyle biriydi. Evet arkadaşlar, sorunuzun cevabı Zeynep hep böyleydi. Değişmedi. <laughs>
Ya bu çok enteresan bir dil. Bu bizde de oluyor bu arada sahnede. Ee, ister istemez çok fazla e, hata ya da sorun olabiliyor. Sadece koreografilerde de değil. Kulağımıza gelen sesler de olabiliyor. E, sesler karışabiliyor. Başka bir şey duyabiliyoruz o an kulağımızda vesaire. Atıyorum bazen birinin yanına hani dans ediyormuş gibi hani gidip onunla dans ediyormuşsun gibi yapıp yerine geçirmek olabilir. Ya da işte koreografide kaş göz işaretiyle anlaşmak olabilir. Ya da bazen mesela sahne küçük geliyor bize. Bir anda sığmıyor oluyoruz. Mesela fazla öne gitmişiz. Oraya işte düz çizgiysek mesela sığmıyor oluyoruz. Hemen kaş göz yazıp yapıp işte o düz çizgiyi bir anda işte zigzaga çeviriyoruz vesaire sığabilmek için. Hani sahne üzerinde e, değiştirdiğimiz çok fazla şey oluyor aslında hani size çaktırmadan.
Yok vallahi bunu arkadaşın olduğun için <laughs> söylemiyorum aslında ama daha bugün mesela aramızda bir konuşma geçti. Onu söylemeyeceğim, özür dilerim. Ama mesela Zeynep'e şöyle bir ses kaydı attım. Sana gerçekten helal olsun. Çok gurur duyuyorum diye bir ses kaydım var mesela Zeynep'e gerçekten.
Bir Gülşah diyorsun, bir hocam diyorsun falan <laughs> diyecekseniz eğer. Gülşah hem benim çok yakın arkadaşım hem de hocam olduğu için genelde işle alakalı ya da işte dansla alakalı bir şey konuşurken ister istemez hocam diye hitap ediyorum. Normal günlük <laughs> hayattan bir şeylerden konuşuyorsak Gülşah diye hitap ediyorum. Ondan öyle bir şey oluyor. Ha mesela bu muhabbetin üzerine şu soruyu cevaplayabiliriz aslında. Birbiriyle biraz bağlantılı oldu. İş ve arkadaşlık ilişkisini nasıl ayırıyorsunuz ya da bunun dengesini nasıl kur- kuruyorsunuz diye bir soru gelmiş.
Bu arada ilk Zeynep işte e, kanala konuk olur musun dedi. Ben çok stres oldum. Ama bakın nasıl ve hiç öyle bir karakterim de yoktur benim. Hani ben konuşurum ve konuşmayı çok severim. Böyle ay ne anlatacağım Zeynep falan oldum böyle ve şu an neredeyse bir saat oldu, inanamıyorum. Çok güzel bir soru. Çünkü aslında baktığında e, Mina ve Zeynep'le ben önceden tanışıyorum zaten. E, ama bence iki tarafın da profesyonel olmasından kaynaklı. Hani evet arkadaşız ama mesela o provaya girdiğimizde biz gerçekten bize isimle hitap etmiyor hiçbir kız hani. Hocam. Baktığınızda Zeynep benim çok yakın arkadaşım, Mina da benim çok yakın arkadaşım. Ama o provaya girdiğimizde direkt o profesyonel korunuyor iki taraf, iki taraf tarafından da garip bir cümle. Ama doğru bence. <laughs> E, ve mesela kızlar bize direkt hocam diye hitap ediyor. Biz de direkt onların arkadaşımız değil şu an e, sanatçılarımız olarak bakıyoruz. O yüzden iki taraf da bunu çok iyi idare ediyor aslında. İki tarafın da profesyonelinden kaynaklanıyor bence bu. Şöyle bir şey yaşandı. Ee, daha Big Five'ın ilk zaman ilk çıktığı zamanlar ben Mina ile ev arkadaşıyım ve aynı zamanda Kemik Dans ekibindeyim. Ben sırf gerçekten bakın hani hiç yalan atmıyorum hani <laughs> yemin edeyim. Ee, ben evde kalmıyordum. Bir şey olur işte telefondan müziği duyar bir şey olur falan diye ben e, Berke Hoca'da kaldım bir süre. Çok uzun bir süre. Yani eve o kadar az gidiyordum ki ya da Mina çekimdeyken eve gidiyordum falan böyle o profesyonellik korunsun diye. Bu arada e, şey sorusu da çok fazla gelmiş. Dans etmeye başlamak istiyorum ama korkuyorum işte gelişebilir miyim? Onunla alakalı da bir şey söyleyeyim. E, bana göre benim için dans etmek gerçekten yetenekle bir alakası yok. Tamamen çalışmak arkadaşlar. Dans o kadar nankör ki çalışmadığında size küsüyor. Ve gerçekten hani yüzde üçlük bir kısımdır diyeyim yetenek. Geri kalan yüzde doksan yedilik kısım sizin istikrarınız ve çalışmanız. Evet başarabilirsiniz. Benim bildiğim otuz beş yaşında dansa başlayıp çok ilerleyen insanlar da oldu. on yaşında başlayan da oldu. yirmi. Dansın bir yaşı yok. Önce bunu söyleyeyim. O yüzden başarabilirsiniz. Bir nasihat. Sonra şimdi komik ya da garip bir hikaye düşüneceğim <laughs> şimdi de. Hemen Dominik'ten düşünüyorum bu hikayeleri. Çünkü en garip anılarımız orada bence. Biz Coco Bongo diye bir yere gittik <laughs> arkadaşlar ve bence gittiğimiz en değişik ve güzel yerlerden biriydi böyle bayağı. Atıyorum Michael Jackson kılığına girmiş birileri öyle performans inanılmaz. Ve ben bir dışarı çıktım. Zeynep bayağı Latin bir şarkıda dans ediyor <laughs> sokakta. Ve öyle bir yer ki Dominik. Gerçekten herkes böyle salsa yapıyor, Latin dansları inanılmaz. Bir dışarı çıktık, Zeynep orada dans ediyordu. Mesela garip bir anıydı bu benim. Çünkü Zeynep'i tanıyorum hani. O an işte orası öyle bir atmosfer ki ve o kadar güzel bir yere gittik gerçekten. Orada mesela gerçekten mesela Zeynep'in random bir şekilde orada dans ediyor oluşu benim için garip bir anı. Sen hatırlıyor musun Zeynep o anları mesela?
Bu soruyu ben de cevaplayayım çok kısa. Çünkü benim dansa hiç yeteneğim yoktu arkadaşlar başladığımda. Yani böyle bir yetenekle dünyaya gelmedim yani. Ee, senelerce çok çalışmayla ve neredeyse ders kaçırmamakla falan oldu yani. Ben zaten dansa başladığımın ilk üç senesi neredeyse sadece dans edebilmeye, nasıl dans edilire çalıştım. Yani bayağı uzun sürdü aslında e, benim bu sürecim. Tabii bu sizde bu kadar uzun sürecek demek değil. Tamamen sizin özverinize, e, sizin çalışmanıza bağlı. E, öyle bir şey söyleyeyim dedim ben de, hani benim de yeteneğim yoktu yani.